Bartu kanka ne zaman gidiyoruz ya spora? Bartu? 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 Şş.
Bana bir Beypazarı getir.
Ne?
Soğuk olsun.
Beypazarı mı?
Ellerinle astığın resmine bakıp hasretinle yanarım gece olunca. Ellerinle astığın resmine bakıp hasretinle
Bekle Bartu. Al bekle, açmayı unuttum.
Aç aç gerek.
yanarım gece olunca. Giderken bıraktım mektubu açıp rüyalara dalarım gece
Allah'ım sen bu çocuğun canını al. Bartu kanka ne yapıyorsun ya?
Bana bir kahve ver.
olunca.
Kahve mi vereyim?
Hasretinle
Türk kahvesi.
Bu herhalde.
yanarım gece olunca.
Al kanka. Bardak.
Suya gerek yok. Gelin lan. Gel oğlum. Gel buraya. Vururum seni ya.
O an bir yangın başlar sönmeyi bilmez.